Osmanlı İmparatorluğu kuruluştan yıkılışa bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki ile. Osmanlı bin iki yüz doksan dokuzda burada bir henüz Osman Gazi tarafından küçük bir beylik şeklinde kuruldu. Ama fakat ama fakat da hemen fetihler yaptı. Tarihteki savaşı gerçekleştirdi ama Bursa'yı fethetmek yerine Osman Gazi Bursa'yı fethetti ve artık bin üç yüzlü yıllarda tahta Orhan Gazi geçti ve Osmanlı sınırlarına doğru gitti artık. Yani Osmanlı topraklara gelmiştir. Ve oradan da bir de gerçekten birinci Murat'ın dönemine gideceğiz. Birinci Murat daha sonra da Edirne'yi fethetti ve başkent yaptı. Daha sonra Balkanlarda toprak almaya başladı. Yani Avrupa'dan Avrupa'ya savaş açtı. Ve bunun üzerine de Balkanlarda da Balkanlardan ilerleme ilerledi ve Tahtoğlu Beyazıt geçti. Yani suikaste uğradı. Yani daha sonra da Sırbistanlar savaş açtı ama fakat Yunan ama fakat e, daha sonra Fetret, Fetret devri başladı ve Tahtoğlu Mehmet Çelebi geçti. Ama fakat her şey zamandı. Ama fakat da daha sonra ikinci Murat geçti tahta ve topraklarda hiçbir değişiklik ve fenalık olmadı. Ve artık daha sonra ancak da tahta Fatih Sultan Mehmet geçin, geçince de ise İstanbul fethedildi. Yani Konstantiniye fethedildi ve başkent yapıldı. Ayrıca daha sonra ilk, ilk önce Girit Adası'nı almıştır. Daha sonra da Kırım bölgesinde fethetti. Daha sonra artık ikinci Beyazıt tahta geçti ve topraklarda sadece Eflak ve Moldova katıldı. Yani Romanya. Yani eski Moldova topraklara katıldı. Ve ardından artık bir de Yavuz Sultan Selim tahta geçti. Ve artık devleti e, iki kat arttırdı ve artık Osmanlı Devleti olmadı ve bir imparatorluk oldu ve Kanuni geçti ve topraklardan tamamen Romanya'yı aldı ve daha sonra da Kırım'ı birleştirdi ve Asya'dan toprak aldı ve bir de Afrika'ya gözdağı verdi. Ama fakat Kırım ve Tunus hariçti. Ve bundan sonra da artık tahta oğlu Sarı Selim geçti ve bundan sonra da Kırım ve Ay, Tunus ve Kıbrıs fethi, Tunus ve Kıbrıs fethedildi ve üçüncü Murat döneminde Osmanlı İmparatorluğu en geniş sınırlara uğra-, ulaştı. Ama fakat üçüncü Mehmet döneminde ise duraklama dönemine geldi ve sınırlarda hiçbir değişiklik olmadı ancak birinci Ahmet geldi ve topraklarda sadece Azerbaycan'ı kaybedildi ve birinci Murat'tan sonra ikinci Osman, birinci Murat, birinci Birinci Murat. Daha sonra da gerçekten birinci Mustafa öldü. Osman Gazi öldü. Ve daha sonra da dördüncü Murat da öldü ve İbrahim geçti. Ama fakat Asya'dan toprak almıştı. Ve daha sonra da e, İbrahim'den sonra da dördüncü Mehmet tahta geçti ve ama fakat iş işten geçmişti ve gerileme dönemi resmen başladı. Ve artık duraklama dönemi bitti. Yani ama üçüncü Mehmet tamamen ana anamına sıçtı tabii ki de. Yani ebenin amına sıçtı. Daha sonra da Süleyman geldi, sıçtı. İkinci Ahmet geldi, sıçtı. İki, üçüncü Must ikinci Mustafa geçti, sıçtı. Ve artık üçüncü Mehmet Ahmet de geldi ve sıçtı. Burayı aldı sıça sıça. Ve de bir de gerçekten böyle böyle şeyler oluyor ama bir daha küfür etmeyeyim. Özür dilerim. Mecburlu küfür etmeyeceğim bir daha. Ve daha sonra da birinci Mahmut geldi ve imparatorluk ana anamına sıçtı. Amına koydu yani. Ve ardından ise üçüncü Osman geçti, sıçtı. Daha sonra üçüncü Mustafa da geldi, sıçtı. Ve ardından da artık birinci Abdülhamit geldi, sıçtı. Gelin göstereyim. Ve birinci Abdülhamit geldi, ana anamını sıçtı. Yani altına sıçtı. Ve artık üçüncü Selim'de geldik. İmparatorluk iyiden tamamen sıçtı ve Kırım kaybedildi. Ve ardından Mısır kaybedildi. Ama tekrar alındı sıça sıça. Mustafa'dan sonra ikinci Mahmut ve daha sonra da Avrupa'ya gözdağı verdi ama fakat Yunanlar egemenliğini bir de kazandı. Yani Yunanlar hemen egemenliğini kazandı. Cezayir kurtuldu. Ve daha sonra da Abdülmecit geçti tahta ve Osmanlı'nın artık bir bayrağı değişti. Ve toprak toprak ve topraklarda hiçbir değişiklik olmadı. Ardından Abdülaziz geldi, sıçtı. Daha sonra da şunu göstereyim ve dördüncü Murat geldi, sıçtı. İkinci Abdülhamit tamamen sıçtı. İyideni boldan boldan sıçtı. Yani imparatorluk tamamen sıçtı. Ve artık Mehmet Reşat tahta geçti ve Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dörtte başlamıştır. Ama fakat Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetti. Hem de artık Vahdettin'den ve Abdülhamit'ten sonra da sıçtı. İşte artık Cumhuriyet kuruldu. Yani atamız sayesinde. Teşekkür ederim. Ve artık e, Vahdettin de artık sürgül edildi. Her neyse artık sıradaki videolara gidiyoruz yani. Eğer sıradaki videoları bir de istiyorsanız bunun için artık yıldızlara abone olmanız, hatta lazımsa da artık like da atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, hadi gidelim. Bay bay.